Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun süredir aktif olmadığımız kanalımızda artık düzenli bir şekilde video atmaya başlayışımızın videosunu çekiyoruz. Bu videomuzda çarşı vlogu olacak. Gamze ile birlikte çarşıya gideceğiz.
Kıyafet denemek için ve güzel fotoğraf çekinebilmek için dışarı çıkacağız ve sizlerle birlikte de bir vlog çekeceğiz.
O zaman Gamze ile buluştuğumuzda görüşmek üzere.
İle buluşunca görüşmek üzere.
Ve geldik. Evet, şimdi gezmeye.
<laughs> Geldik.
Ben de bot gibi şey bir şey giydim. Kombinimizi göstersek mi lan? Önce ben seni şöyle bir göstereyim bence. Evet. Kot, kot çanta benim çantam. Üstündeki maskesi falan, saçı, başı, evet.
Evet.
Şimdi oje de mavi.
Güzel.
Bugün o
<laughs>
arkası mavi saçlarının.
Arkadaşlar.
Ve ben.
Ben de seni göstereyim hemen.
Kahverengi. Ben de kahverengiyim. Bakınız. Yüzüm. Böyle kolye bir şeyler. Evet, maske de kahverengi. Saçım da. Şimdi biz Zerdeçal'a gidiyoruz.
Evet.
Zerdeçal'da doyum tabak var. Onu yiyeceğiz. Böyle kahvaltımsı bir şey olacak.
Çünkü açız arkadaşlar.
Açız, açız. E, çarşıya da gideceğiz ama önce Zerdeçal'da sahili göstereyim şöyle.
<laughs>
Sahilde yemek yiyeceğiz.
Evet. Bugün çok şey yapacağız.
Sonra evet.
Aşırı.
Aslında bu çarşı vlogu da tam olmaz. Sahilde de varız. Yani bir günlük vlog olabilir bence.
Bence de. Anlatacağım çünkü. Ay.
Çok köşeye oturduk.
Otur. Ay gözüm. Yani sanki şurada alan bizde.
Evet.
Abi.
Bakabilir miyim?
Çok duydu şu an var ya.
Şey, biz menü alabilir miyiz? Ha doğru. O zaman şey, doyum tabak vardı bir tane. Ondan alabilir miyim? Yok. İçe, içecek?
Yok. İçecek meyve suyu olsun.
Karışık meyve suyu var mı? İki tane karışık meyve suyu.
Evet. Şu zıkkımın şeyine bakın. Bizde işlemiyor gençler.
Bakın, bakın, bakın.
Evet, bu bende de var.
Aynısı değil ama farklı pozu olanı.
Evet. Bakın göstereyim şöyle. Çok tatlıyız bu arada. Her neyse. O zaman
Video çok kısa olmasın bence. Biraz konuşalım burada. Mesela kanalı neden açtık yeniden?
tamam. Ben açtık kanalı. Öyle esti kafamıza.
Evet, sebebi yoktu. Görüşürüz.
<laughs>
Şöyle, şimdi biz Son Ses'e devam etmek istemedik. Çünkü Son Ses'in adı Son Ses'ti ve biz o zaman dizi çekiyorduk. Dizimizin adı Son Ses.
Evet, artık dizi çekmiyoruz ve boş boş şeyler yapmıyoruz.
Dedik ki, evet, biz şimdi kanala başlarken merhaba Son Ses kanalına hoş geldiniz diyeceğiz. İnsanlar diyecek bu Son Ses ne? Biz ne diyeceğiz? Eskiden mal mal dizi çekiyorduk, onun adı mı diyeceğiz? Demeyeceğiz. O yüzden biz Nehir Gamze adında yeni bir kanal açtık.
Evet.
Ve şimdi bu kanal adını değiştirebiliriz belki. Onun için düşünüyoruz şu anda.
Evet, bilmiyoruz.
Karnım gurulduyor.
<laughs> Benim de ya acıktı. Bir de düşünsene hesap geliyormuş iki yüz lira. Buyurun verin.
Kaçarız ki.
<laughs> Kaçarız ya da bulaşık yıkarız sonrasında.
Aynen abi.
Ben saçımı boyattım arkadaşlar.
Mavi.
Ama çok görünmüyor.
Bir şey diyeceğim. Sanki daha kapalıydı. Açıldı mı rengi?
Evet, ben düzleştiriciyle şık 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 yaptım. Açıldı arkadaşlar.
Ojeler. Ben kahverengi, o da mavi. Göstermemiş miydim?
Şimdi kapatıyorum.
Hı hı, yemek geldiğinde açarız o zaman.
Tekrardan açarız aynen.
Yemek de ne zaman gelir? Akşama falan yani. Çok kalabalık değil aslında. Ama dışarı var evet.
Ama dışarıda fazla kişi var evet.
Biz içeri oturduk.
Evet.
Rahat çekelim diye videoyu.
<laughs> Ya ben niye sırıtıyorum anasını?
Hiçbir fikrim yok. Ayna, televizyon falan var burada. Ev gibi burası.
Kafamıza düşerse. Bu arada ben birazcık gribim ama korona değil. <laughs>
Ben bu boşta mesela burayı böyle boşta böyle konuştuğumuz yerleri kırparım. Aradaki boşluğu.
Hı hı.
Oğlum çok işim var. Kapat. <laughs>
I'm not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have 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 one. I'm not very good with people. If you don't start a conversation, station, we won't have one. Have have we won't have one. Station. If you don't start a conversation, station, conversation, station, conversation, we won't have one. We won't have one.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeklerimizi yedik ve aslında biraz kaldı ama biz doyduk. Doyum tabak çünkü.
Ya cidden normalde bir insan bununla doymaz.
Ve şimdi biz o bir akım yaptık.
Ama biz doyduk.
Onu bu videonun bu kısmına ekleyeceğim.
Hayır hayır olmaz asla.
Ekliyorum. Biz şimdi çarşıya gidiyoruz. Çarşıda yeniden çekeriz. Bay bay.
Pink, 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 girls, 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 glitter, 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 swirl, swirl, swirl. Together forever, we're Linda and Heather.
İki tane dokuz D bileti.
Şimdi çok güzel bir yerdeyiz. Arkamızda fotoğraflar var. dokuz D'ye bineceğiz biz. Bakın. İki tane bilet.
Evet öldük arkadaşlar, o kadar çok yorulduk ki.
Eğlenceye bineceğiz bu arada. Oturacağız da zaten. O yüzden yorgunluğumuz da gidecek. Bir şey söylemek ister misin?
Ölmüşüm, bitmişim, yerin dibine girmişim. O derece ciddiyim.
Ve şimdi özlü sözümüzü söyleyeyim mi?
Söyle.
Pink pink pink.
Pink.
Doz.
Biz şimdi gireceğiz. <laughs> Burada böyle bir yer işte. Şimdi biz buradan gireceğiz. Umarım şu televizyondan görünmeyiz.
Aa, dur arkadan bakalım.
Ha, burada bir sürü şey var.
Bizimki şey şu.
Evet, bizimki şu.
Bak.
Yes. Biz buradaki hepsine bindik bu arada.
Aynen. Şu, ben belki şuna binmemiş olabilir. Bindik mi buna? Şuna bindik değil mi?
E, binmedik galiba, bilmiyorum.
Bindik bence. Şu olacak.
Şu.
Abi oturun.
Değil mi?
Öne mi oturalım? Tamam. Arkadaşlar burada görünmüyor Nehir de.
Dur bekle, şimdi görünürüm.
<laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Korku değil lan, sakin ol. Aha.
Ay en sevmediğim şey. Ay! <laughs> Ya bu korku mu, eğlence mi, şey mi, ne boksa.
Aa çok güzel.
Ay çok tatlılar.
Ben çiçek sandım bunu. Kesin bir şey çıkacak ama dur.
Anlatacağım.
Allah! Bu ne?
Bir şey oluyor şu an. Öyle bir sarsılmışız ki arkadaşlar.
Maymun mu lan? Maskeni açsana oğlum. Oha çok güzel burası.
Çok aşırı güzel bu arada.
İşte burası neresi?
Evet bitti. Evet bitti. Nasıldı?
Güzeldi.
Bence de.
Şeyi deneyecek misin? Gel seni çekerim gel.
Bilmiyorum, deneyeceğim. Arkadaşlar çok iyiydi bu arada.
Evet. Gamze Hanım, sizi izliyoruz. Hangisi? Nasıl? Ha. Şu dik olan almak kolay olabilir belki ama. Aha! Aldı!
<laughs> Nehir de bu iki T L atacak ve iki oyun hakkı olacak. Aga be. Tekrardan çalıştı. Ne alacaksın? Bence şu kahverengiyi alabilirsin.
Onu almaya çalışıyorum zaten.
Geliyorum.
Hadi be. Hadi aga be. Arkadaşlar böyle kılıflar var.
Ben bunu alacağım galiba.
Bunu alacakmış Nehir. Ay cidden bak böyle bakınca uyuyor.
Hmm.
Çok hoş. Arkadaşlar iki saatten beri peşimizde dolanıyorlar. Bir türlü video çekmemize izin vermediler.
Oldu mu lan bir baksana.
Bence oldu. Ondan dolayı biz de video çekemedik.
Heh.
Yapacak bir şey yok ya.
Deli gibi mi görünüyorum acaba bu havada?
Hayır be. <laughs> Al. Çöp. Neyse şimdi biz gezeceğiz. Ondan sonra tekrardan açarız.
Tatlıcıya gidelim artık.
Evet artık gidelim. Ama ben bir şey almadım. Benim de almam gerekiyor. Arkadaşlar biz tatlıcıdayız ve...
Sonunda. Bir şey diyeceğim, o şeyi buna yaslardık aslında.
Aa evet kız. Mallık yaptık arkadaşlar.
Hı. Şimdi tatlı yiyeceğiz. Sonra nereye gideceğiz? Takıya bakmaya. Bir de şeye.
Tişört.
Hı. Yok, sweatshirt bakmaya gideceğiz.
Sweatshirt falan. Hı hı.
Bye bye. Ben günlük ikinci şapkamı da aldım. Ve Gamze öldü.
Arkadaşlar öldüm. Ya, ya bir şey demek istiyorum.
Gamze.
Kardeşim minnacık şal bile ebemin donunun <laughs> şeyi kadar.
<laughs> Sakin sakin. Bir bir tane telefon kılıfı aldı Gamze ve kırk lira verdi.
Aşağıdan takma. <laughs> Evet.
Bunu biliyorsunuz.
<laughs>
Ya maskem yamuk.
Evet.
Ama şimdi Koton'a girdik. Kolye bir şey bakarız diye.
Kolye, minnacık kolye yirmi beş lira.
Çok ya tamam o bir şey değil. Ama Gamze bütün parasını harcamak istemiyor.
Evet o bir şey değil ama ben...
Çünkü biber labne şeyi yapacakmışız.
Evet. Ananı sikeyim. Aa telefonum senden dedi.
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, biber labne cips takımını yapmak için eve doğru gidiyoruz.
<laughs> Aynen.
Simit evinde eğer yap, simit evinde değil, çardakta yapacağız.
Çardakta.
Çardakta videoyu başlatırız. Görüşmek üzere.
Evet.
Evet.
Evet bugün bu kadardı. Biber labne cips de yedik de onu <laughs> çekemedik sinirden.
Bu sebepleri boş verin. Çok önemli değil.
Evet. Sinir krizi geçirdik arkadaşlar.
Ya aslında normalde yedik de videoya çekemedik.
Evet.
O yüzden başka aynen.
Çünkü çok kalabalıktı yanımız.
Başka bir gün tekrar denersek çekeriz.
Evet.
Videomuz, vlog videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Tık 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 şabamın.
Evet, şimdi biz Zerdeçal'a gidiyoruz.
Yok tutma.
Zerdeçal'da kahvaltı yamuk.
Yemek.
Evet, şimdi biz Gamze ile Zerdeçal'a gidiyoruz.
Zerdeçal'a, Zerdeçal'a gidiyoruz.
Evet, şimdi biz şeye gidiyoruz. Zerdeçal'a gidiyoruz.
Yukarıdan.
Zerdeçal.
Evet.
Dur baş baştan.
Pink, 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 girls, girls, girls. Glitter, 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 twirls, twirls, twirls. Together forever, we're Linda.
Arkadaşlar Nehir de bunu şey yapacak. Aga be. Aga be.
Hangisi?
Şimdi ananı laciverde boyadım it!